Senin Adını Bir Bilsem. Yazan Harun Kapan. Vapurun kıçında durmuş bana simit atarken ebleh bir hayvan olduğumu düşünüyor. Biz martılar kendimizle ilgili her şeyi duyarız. İç sesleri bile. Ama yalnızca bizim hakkımızdakileri. Dahasını değil. Bu martılar aleminin büyük sorusu. Ateşli toplantıların bir numaralı konusu. Bazısı bunun bencil hayvanlar olarak yaratıldığımızı imgelediğini söyler. Bazısı da itiraz eder. Bu der, martıların üstün yaratıklar olduğunu imler. Öyleyse neden tüm konuşulanlar değil de salt kendi hakkımızdakileri duyarız diye sorar bir iki. Bazıları da var ki onların dediklerinden hiçbir şey anlamam. Çok bilmekle övünürler. Fakat bana kalırsa yalnızca çok sıkılıyorlar. Neyse, abes konular. Gözleri diyor, gözleri çok boş bakıyor. Hatta onu ebleh bir hayvan yapan en başat özelliği gözleri, diyor. İşin kötü yanı bu konuda ona hak veriyorum. Bence de gözlerim, daha doğrusu gözlerim değil de bakışlarım. O da aynı düzeltmeyi yapıyor. Evet, hakikaten de çok boş bakıyorum. Niye böyle? Ancak bir konuda anlaşmazlığa düşüyoruz onunla. Hatta kızıyorum da ona. Çünkü bir tavuktan bile daha boş baktığımı düşünüyor. Yo, bu kadarını kabul edemem. Tavuktan aşağı görülecek kadar değil. Hiç değil. Bir martıyım ben. Kanatlarım tavuğunkiler gibi yeri süpürmez. Hem insanlar bir tavuktan daha çok sever be. Koca bir simit parçasıyla lafı ağzıma tıkıyor. Kuşkusuz o da sevdi beni. İnsan sevmediği hayvanı dakikalarca beslemez, sanıyorum. Gagası mı yoksa çene yapısı mı, diyor bu kez. Çene yapısı demek istiyor. Ama bir çenem olduğundan şüpheli. Bu küçücük suratta bir çeneden söz edilemez gibi geliyor ona. Gagası deyip geçiştiriyor. Gagamı güzel bulurdum şu ana kadar. Ama aslında haklı. Çok çirkin bir gagam var. Olsun istiyorum. Bir de mekanik hareketleri diyor. Yıllardır bu tanımı arıyormuşum. Doğru. Mekanik. Evet. Hareketlerim tıpkı bir robotunki gibi. Tutuk, başımı sağa sola apansız çevirişlerim ve bir sınırım varmış gibi hep aynı noktada yine sağdan sola ya da soldan sağa olsun dönüşüm bana bir robot havası veriyor. Komutu aşmayan bir robot. Ama aşacağım. Şimdi aşacağım.
Vapur iskeleye yanaştı. Diğer insanlardaki telaştan eser yok onda. Dingin. Seviyorum bu halini. Vapuru en son o terk ediyor. Turnikelerden geçip az ilerideki otobüs durağında beklemeye koyuluyor. Uzun sürmüyor bekleyişi. Otobüsün biri gelince ayrılıyor duraktan. Takip ediyorum. Yani aşıyorum komutu. Komut, karnımı doyurduğum, rüzgarına hayran olduğum ki çok güzel pike yapma imkanı verir bize, Boğaz'dan uzaklaşıyor, şehrin içine yollanıyorum. Belli belirsiz bir korku dolansa da içimde uzun sürmüyor. Şimdi yalnızca heyecan. İçi içine sığmazlık. Aşk bu. Tanıyorum. Güvercin uçuşu derler göğüs kafesinde. Epey yol alıyoruz birlikte. Sonunda koca bir meydanda iniyor otobüsten. Takipteyim. Fakat burası o kadar kalabalık ki zaman zaman onu gözden yitiriyorum. Neyse ki bulmam güç olmuyor. Boylu poslu maşallah. Bu kalabalık caddeyi uzunca kat ediyor. Ardından bir ara sokağa giriyor. Sokak küçük bir meydana çıkıyor. Binaların arasında şehrin telaşından kurtarılmış bir bölge bu meydan. Şen kahkahalar öyle diyor. Bir sürü küçücük masa ve iskemle var. Benimki de hemen kendine bir yer bulup oturuyor. Ben de apartmanlarda göz gezdiriyor, sonunda bir niş bulup yerleşiyorum. Nicedir takipteyim. Oysa hiç farkıma varmadı. Heyhat. Bu şehrin insanları vapurdan iner inmez gökyüzüne bakmayı unutuyor. Çay getiriyorlar ona. Vapurlardan tanıyorum çayı. Bir martı olarak en merak ettiğim içecek. İnsanlar bize attıkları simidi çoğun bölüşürler bizimle. Ama onlar çay eşliğinde yerler simidi. İşte o an, yani çaylarını yudumladıklarında yalnızca bir arınmanın verebileceği erinci okurum yüzlerinde. Kimileyin sohbete dalıp unutan olur ısmarladığı çayı. Hemen gider tadına bakarım. Ne var ki bu soğuk içecek bana pek yavan gelir. O zaman belki de kerametinin üstünde dumanı tüterken ihtiyatlı yudumlanmasında olduğunu düşünürüm. Bir gün gözümü karartıp bir insanın yudumlarına ortak olup sıcak sıcak içeceğim onu. O insan neden erkeğim olmasın? Bir yerlerden atılan taş parçalarıyla kendime geliyorum. Karşı penceredenmiş. Bir çocuk. Hin bakışlı bir oğlan çocuğu. Hoşlanmıyorum. Hemen tüneyecek başka bir yer aranıyorum kendime. Bir taş daha. Kanatlanıp karşı apartmanda bir yere konuyorum. Bazı masalardaki insanlar fark ediyorlar beni. Birbirlerine gösterip gülüşüyorlar. Kurumlanıyorum. O da yani erkeğim, benim ayırdığımda mı diye dönüp bakıyorum. Hiç değil. Şimdi yanında bir kadın var. Ne zaman geldi bilmiyorum.
Kadın onun karşısındaki iskemledeydi ilkin. Fakat az sonra iskemlesini erkeğimin yanına çekti ve başını onun omzuna yasladı. Sevdiği kadın olmalı. Mahzunlaşıyorum. Yine de vazgeçmeye niyetli değilim. Zaten istediğim ne ki? Beni fark etsin yeter. Fark etsin. Sevsin. Kadını gibi değilse de sevsin. Bir bunu istiyorum. Bağırıyorum beni fark etmesi için. Haykırıyorum. Önce birkaç kişi, sonra neredeyse herkes bana bakıyor. Neredeyse. O ve yanındaki kadın hariç. Niye haykırdığımı merak ediyor diğerleri. Kimi şaşkın, yanındakine soruyor. Martılar böyle haykırırlar mıydı şehrin içlerinde? Kızıyorum çünkü biz martılar Boğaz'da ne isek şehir içlerinde oyuz. Sesimizi emen şehrin gürültüsü. Yani sizin diyorum. Anlamıyor. Tıpkı erkeğim gibi. Nicedir onu sevdiğimi haykırıyorum. Fakat o bana sağır. Varsa yoksa yanındaki. Koca meydanda, meydan gözümde büyüyor, yalnızlık. Bir tek o. Ne konuşuyorlar fısır fısır diye merak ediyorum. Aşağı inip masalarına konuyorum. Evet, işte şimdi farkımdalar. Gülerek beni izliyor ikisi de. Kadın kanatlarımı okşamaya meylediyor. Pırpır edip ürkütüyorum onu. Gülüşüyorlar. Masadan inip ayaklarına dolanıyorum erkeğimin. Hafiften kışkışlıyorlar beni. Yine fısıldaşmaya başlıyorlar. Söyleştikleri benim hakkımda olmadığı için hiçbir şeyi anlamıyorum. İşte o zaman lanet okuyorum bu garip tanrı vergisine. Kalkıp meydanı terk ediyorlar. Kol kola. Onları izliyorum. Kalabalık caddeye çıkıp kısa bir yürüyüşten sonra bir binanın içine giriyorlar. Kapısına kadar gitmiyor değilim. Fakat içerisi öyle karanlık ki girmeye cesaret edemiyorum. Karşı binada bir pencere pervazı seçiyor, oraya tünüyorum. Tedbirli. Çok bekliyorum burada. Doğrusunu söylemek gerekirse zaman zaman uçup gitmek bile istiyorum. Boş vermek. Hem çıkacağı ne malum diyorum kendime. Ötekim cevaplıyor. İnsanlar girdikleri yerlerden mutlaka çıkarlar. Sanıyor. Yani ben sanıyorum. Neyse ki sataşan yok. Olsa çoktan tüymüştüm. Halbuki gidemeyeceğimi biliyorum bu kez. Evet, bu kez. Nedense bu kez. Sonunda çıkıyorlar. Ötekim mağrur. Önce kalabalık caddeye, oradan en koca meydana yürüyorlar. Kadını bir otobüse bindiriyor. Kendi de bir başkasına biniyor. Sevinçliyim. Hem kadından ayrıldığı hem de otobüse binmesinin dönüş manasına geldiğini anladığım için. Buraya da böyle gelmemiş miydik? Bu kez otobüsle geçiyor karşıya. Boğazın kokusunu duymak yeniden. Huzur.
Ne ki yine şehrin içlerine yollanıyoruz. Otobüs her durduğunda penceresine yaklaşıyor, ona görünüyorum. Şaşkın. Bu o martı mı acaba diye soruyor kendine. Evet diye cevaplıyorum onu. Binlerce kez evet. O martıyım ben, evet. Ama kalın cama çarpıp bana dönüyor sesim. Hoş, duysa da anlamaz ya, bir ümit. Epey sonra otobüsten inip yürümeye başlıyor. Takipteyim. O yürüdükçe şehrin çehresi değişiyor sanki. Yüksek apartmanlar yerlerini kargacık burgacık evlere bırakıyor buralarda. Hava da çok kirli. Nefes almakta zorlanıyorum. Aklıma atalarım geliyor. İnsanların kirlettiği gökyüzünden patır patır yere çakılan atalarım. Halime şükrediyor, buralara gelmesem yok bu koku diyecek oluyorum. Ama boğazın havasının da pek temiz olmadığı geliyor aklıma. Susuyorum. Kendini hatırlat diyor içimdeki bir ses. Baktığı her yere uçuyor, gördüğü her şey ben olayım istiyorum. Ama görmüyor beni. Belki görüyor, umursamıyor. Kızıyorum. Biraz ilerleyip dönüyor ve tam karşısından ona doğru hızla uçuyorum. O farkıma varmadıkça daha da hızlanıyor, geri dönüşsüz yaklaşıyorum. Hande ise yüz yüze çarpacak oluyoruz. İyi refleksleri sayesinde önlüyor çarpışmamızı. Bana kızgın. Aptal kuş deyip duruyor. Söyledikleri gücüme gitse de aldırmamaya çalışıyorum. Nasılsa artık farkımda. Sık sık dönüp bakıyor. Kendini kolluyor sanırım. Çekingen ve ikinci hatamda aynı refleksi gösterebileceğinden şüpheli. Özür diliyor ve benden korkmana lüzum yok diyorum. Ve daha nice şey buna ek. Anlamıyor. İlle hızlandırdığı adımları. Bir tek onlar. Benden korkma. Bir aşık nedenli zarar verebilir ki maşuğuna diyorum. O daha hızlanıyor. Sabahtan beri senin verdiklerinle kanat çırpıyorum. Artık yoruldum. Dur diyorum. Sanki daha hızlı. Dur diyorum. Yetişemiyorum. Daha. Kaçma diyorum. Bu kez vazgeçemeyeceğim. Boşa kaçma. Daha. Hep daha. Gücüm tükenmeye yakın. Bir eve giriyor. Ben de evin bir penceresinin pervazına konuyorum. Nefes nefese. Biraz dinlendikten sonra evin etrafını dört dönüyor, açık pencere var mı diye kolaçan ediyorum. Yok. Bir bir bütün pencerelerin pervazlarına konup camları gagalıyorum. Sonunda rastlaşıyoruz sevdiğimle. Bana kızgın. Defol git başımdan eblek hayvan diyor. Nedir benden istediğin soruyor. Bir şey değil diyorum. Yakın olmaktan başka bir şey değil. Kafeslerden hoşlanmam ama korkma, evini de batırmam. Al beni diyorum, gezineyim evinde, gönlünde. Hiddeti hiç azalmıyor. Pencereyi aç diyorum, yok.
Açsa halbuki, bir açsa, belki sevdirebileceğim ona kendimi. Bana şans tanımıyor. Ama biz martılar inatçı hayvanlarızdır. Hele ki ben. Hem de bugün. Bu kez nedense tekrar dolaşıyorum evin etrafını. Bir delik, ufacık da olsa bir delik dileniyorum. Çatıdaki dumanı tüten baca ilişiyor gözüme. Tereddütsüz dalıyorum bacaya. Tereddütsüz.